Fenomenler soruşturmasını konuşacağız. Soruşturma devam ediyor. Özellikle tabii ki yeni isimler gözaltında. Süreç nasıl ilerliyor ve bundan sonra neler olacak? Mehmet Karataş stüdyomuzda özel bilgiler anlatacak şimdi bize. Mehmet selamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Şimdi biraz aslında şu fotoğrafın ve sonrasındaki durumu hep konuştuk. Şimdi tüm bu isimlerin mal varlıklarına el konulmuş durumda. Süreç nasıl işliyor şu an?
Şöyle diyeyim, şimdi Türkiye günlerdir sosyal medya fenomenlerine başlatılan bu soruşturmaları konuşuyor. Neden Türkiye diyoruz? Çünkü bundan birkaç ay öncesine dönüp baktığımızda tüm Türkiye aslında onların şatafatlı, gösterişli o lüks hayatlarını çok yakından takip etmek zorunda artık bırakılıyordu. Nasıl? Sosyal medyada en fazla gördüğümüz ve en fazla dediğim gibi o şatafatlı hayatları yaşayan isimlerdi. Aslında her şey nasıl başladı biliyor musunuz? Her şey hı hı. şu gördüğünüz fotoğraf kareleriyle, bu beğenileriyle ve bu takipçi sayılarıyla başladı. Bakın burada görüyorsun işte Dilan Polat'ın altı milyonun üzerinde takipçisi var ve burada gördüğünüz, birazdan o kareyi de konuşacağız. Burada gördüğünüz bu fenomenler kendileri bir şey söyledi. Dediler ki Şampiyonlar Ligi diye adlandırdılar kendilerini. Böyle bir kare paylaştılar ve o günden sonra da tabii ki bunlarla ilgili bu paralar nereden geliyor, nasıl böyle bir hayat yaşıyorlar derken bir soruşturma başlatıldı. Hı hı. İhbarlar geldi. İhbarların ardından başlatılan incelemeler ve sonrasında da Dilan Polat'la düğmeye basıldı. Ama tabii ki bu sadece Dilan Polat, Engin Polat'la sınırlı kalmadı. Çünkü Dilan Polat'la Engin Polat bu işin sadece birinci adımıydı. Sonrasında başlayan bir süreç ve ardından da kendinin Şampiyonlar Ligi olarak adlandırdığı isimlere uzanan, dokunan bir soruşturma. Bakın şu anda
Bu bağlantı, evet, yani bu, bu kişilerin bağlantısı ne? Ortak noktası ne bu insanların?
ortak nokta, ilk önce şu anda arkadaşlarımızın atmış olduğu başlığı görüyorsunuz. Güzellik, şatafat, ticaret derken e, aynı karelerde bir araya geldiği, bu karede olduğu gibi aslında hepsinin ortak noktası Dilan Polat. Çünkü Dilan Polat'ın hepsiyle ticari olarak bir noktada ilişkisi var hı hı. ve hepsinin aslında ortak bir hayatı var. Çünkü bundan birkaç yıl öncesine kadar dönüp baktığımızda e, hepsinin sıradan hayatları vardı. Hiçbiri bu kadar düşünüldüğü gibi Dubai'lerde, Amerikalarda böyle zengin bir hayat ya da lüks otomobiller, kilolarca altınları e, sergileyecek durumda değil. Hatta hayal dahi edemezlerdi. Ama sonrasında bir şey oldu, bir araya geldiler. Bir fotoğraf karesi paylaştılar, Şampiyonlar Ligi dediler ve oraya e, o karede görünen herkes bir anda zengin oldu.
Bir de Mehmet çok enteresan bir yurt dışı bağlantısı var. Aynı yerler işte Dubai, Bulgaristan, e, Gürcistan.
Şimdi bu tarz takibi yapılamayan paraların genelde e, kullanan insanların ortak noktalarının ortak mesken tuttukları adres Dubai biliyorsunuz.
Evet.
Ve orada özellikle burada bu fotoğraf da bu arada orada çekilmiş. E, tabii bu da Dubai'de çekilmiş iki bin on dokuz yılında.
Dubai'de mi?
E, şimdi hepsinin ortak bir e, zenginliği, bir anda zenginleşen bir hayatı, bir anda hepsinin gösteriş yapması, adeta hepsini ortak bir mekanizma kullanıyormuş gibi, ortak bir mekanizma hareket ettiriyormuş gibi ki özellikle çok önemli bir soru sordunuz. Yurt dışıyla bağlantısı var mı? Önümüzdeki günlerde en azından yakından takip eden bizlerin tahminine göre ki özellikle bu işin uzmanları da evet yurt dışına uzanacağını söylüyor. Çünkü hepsinin aynı refleksi göstermesi birbirinden bağımsız düşünülemez. İşte bu noktada e, hepsinin beraber hareket ettiren ve bu işin de yurt dışına uzanan bir boyutu mutlaka olacağı kanaatindeyim.
Şimdi işin arka yüzü çok enteresan. Şöyle mesela bunu geçen gün toplantıda da konuşurken söyledik biz, işte fenomenler, yani gençlerin özelinde de çok enteresan bir algı oluşturdular son senelerde biliyorsun. Yani bu görünen dünyayı herkes o kadar gerçek zannediyor ki e, bu sefer böyle e, sıradan çalışan insanlar diyorlar ki ya bu insanlar sosyal medyadan ne para kazanıyor? E, biz de o zaman hani sosyal medyaya yönelelim, işte sosyal medyadan para kazanalım. Sanki böyle bir hayat varmış gibi göster.
Ya imrendiren bir hayat ve özellikle alın teri e, hususunu çok da böyle algılayabilecek yaşta olmayan insanların tabii ki böyle bir hayata imrenmeleri, özenmelerini gayet anlarız.
Evet. Ve gerçekten uzak. Evet.
Ama bu işin sonunda geldikleri noktayı gördüklerinde aslında öyle sıradan bir hayatın olmadığını da anladılar. Çünkü burada fenomen adı altında, görüntüsü altında kara para akladıkları ve Türkiye Cumhuriyeti'nin e, özellikle de bu devlette vergi çalmaya çalıştıkları, usulsüzlük yaptıkları ve bu yollarla ve yine sizin de ifade ettiğiniz gibi belki de yurt dışı uzantılı mekanizmalarla bu paraları kazandıkları ve aslında bu isimler belki de kullanıldı. Bilemeyiz yani bunların ama evet.
Görünen o zaten yani bu kadar ortak, hani sanki birileri onları öne atmış gibi.
Bakın şu burada çok enteresan bir şey var. Şimdi geçen gün de ifade ettik ama şimdi burada örneğin diyorlar ki güzellik merkezleri diyorlar ya da bir ürün üret, e, üretiyorlar diyelim.
Hı hı.
Hı hı. Bu ürünün normal şartlarda şu an mahkeme soruyor. Siz kaç tane ürettiniz günlük diyor. Bin tane diyor. Nerede ürettiniz diyor. Fabrikamızda diyor. Ya dedikleri fabrika ortada yok hı hı. ya da fabrika varsa günlük kapasitesi ne kadar biliyor musunuz? Örnek veriyorum iki yüz. Peki sen iki yüz üretmiş olduğun bir yerde nasıl oldu da bin tane günlük satışını yaptın dediklerinde cevap bilmiyorum.
Bir de şöyle bir şey var mesela, bir güzellik merkezine gittiniz, bir hizmet, evet, güzellik merkezinde mesela hani kara parayı nasıl aklarsın?
Ortak noktaları bu arada güzellik merkezleri bir de.
Mesela senelerdir işte kara para dünyada nasıl aklanır? İşte bunun bir numarası otellerdir mesela. Çünkü hı hı. denetim yok ki mesela siz isterseniz yetmiş odalı bir otele her gece dolu yazın. Bunu kim nasıl denetleyebilir? E şimdi mesela bu güzellik merkezleri neden artmış? E şimdi gelip siz bir işlem yapıyorsunuz.
Kozmetik.
Evet, ya kozmetik ya da güzellik. E şimdi bunu beş bin liraya yapan da var. on beş bin liraya yapan da var, bin liraya yapan da var, beş bin liraya istediğini yazabiliyor demek ki orada.
Şimdi hayali şirket dediğimiz bir şey var.
Evet.
Duyarız bunu zaman zaman, işte İstanbul polisi olsun, Türkiye'de birçok Emniyet Genel Müdürlüğü yaptığı operasyonlarda bunu duyuyoruz. Burada sanal Şirketin yanı sıra sanal bir müşteri söz konusu. Bakın burada görüyorsunuz işte post, evet, ürün yok ortada.
Gerçek olmayan.
Bir ürün satışı yapılıyor. Olmayan müşteri adı altında bir kart kullanılıyor. Yani burada tamamen bir sistem kurulmuş. Bakın burada görüyorsunuz işte nakit gelen paralar, bir taraftan işte araçlar, otom- otomobillerin yanı sıra şirketler, bunların tamamının geliri nasıl geldi ya da bunlar nasıl işliyordu diye Dilan Polat'a sorulduğunda ben mali işleri bilmiyordum, ben takibini yapmıyordum diyor.
Bu arada bu hazinenin takip ettiği, bulduğu bu mu?
Evet, önemli, çok önemli çünkü dedim ya sadece aslında bu Şampiyonlar Ligi olarak adlandırdıkları fenomenlere değil, artık Emniyet Genel Müdürlüğü, Hazine ve Maliye Bakanlığı çok geniş kapsamlı bir çalışma içerisinde ve hı hı. sayıyı şimdi sizlerle bir kez daha paylaşayım. Mali Suçlar Araştırma Kurulu'na, MASAK'ına, MASAK'a şu an itibariyle Hazine ve Maliye ekiplerinin oluşturmuş olduğu o özel timlerin yapmış olduğu operasyon, inceleme diyelim, yapmış oldukları incelemelerde MASAK'a tam üç bin fenomenin ismi gitti ve tam üç bin mükellefin bir usulsüzlük, vergide usulsüzlük yaptığı tespiti yapıldı ve MASAK tarafından da, yani Mali Suçlar Araştırma Kurulu tarafından da yapılan incelemeler sonucunda yüzün üstünde fenomenin dosyası şu anda savcılığa gönderildi ve bununla ilgili de bir çalışma yapılıyor. Şu anda gördüğümüz isimler bunlar hı hı. ama sadece bunlarla sınırlı kalmayacak. Önümüzdeki günlerde yeni isimler, çünkü üç binin üzerinde tespit edilen hı hı. usulsüzlük yaptığı vergide belirlenen kişiler var. Peki bunlar, bakın üç bin kişi tespit edildi. Şampiyonlar Ligi karesindeki on iki fenomenin şirketlerine kayyum atandı. Tayyar Öz ve eşine ait üç şirkete de kayyum atandı. Şimdi bunu neden özellikle iki ayrı başlık olarak verdik? Ee, şuna söyleyeyim hemen. İki, aynı suçlar, ikisi de vergide usulsüzlük, ikisi de belgede sahtecilik, ikisi de mal varlıklarını nasıl kazandıklarını perdeleyen e, suçlar işlemiş ve suç işlemek üzere bir örgüt kurmuşlar. Suçlar aynı ama iki ayrı dosyadan bahsediyoruz. Çünkü Tayyar ve Özlem Öz, evet şimdi onu söyleyeceğim, o çok komik gerçekten.
Şu görüntüyü istemiştin.
E, şu anda iki ayrı dosya var ama ilerleyen süreç içerisinde ortak bir nokta şayet bulunursa dosyaların birleşmesi de büyük bir e, tahminlerimiz arasında, yani öngörümüz arasında ileride birleşebilir mi? Birleşebilir. Evet, burada şimdi bir anda dedim ya beş altı ayda bir anda böyle bir zengin oldular.
Bir anda da fakir oldular.
beş altı yılda bir anda zengin oldular ama duydular ki tıpkı kendileri gibi lüks hayatlarıyla, şatafatlı hayatlarıyla ön planda olan Dilan Polat'a bir soruşturma başlamış. Biz nasıl böyle zengin olabiliriz diyerek hemen bir anda bir fakirleştiler.
Evet.
Yani bir anda bir yoksulluk geldi. İşte şimdi zenginliği abartarak insanların gözüne gözüne soktular ya. Fakirliğin de yine dozunu tutturamadılar. Yine çok abarttılar. Burada görüyorsunuz yani gerçekten e, yani komik bir durum ama bir yandan da tabii ki yani adli bir suç işleniyor burada.
İki farklı dünya. Evet.
Bakın şu anda görüyorsunuz bir anda böyle bir fotoğraf paylaştılar. Aslında düşünüldüğü gibi biz bu değiliz, biz buyuz dediler hı hı.
Peki.
Ve ama tabii ki yine kurtulamadılar. İstanbul Polisi başta olmak üzere İstanbul Genel, Emniyet Genel Müdürlüğü yaptığı operasyonlarla onları da tespit etti. Bir de bir gelişme daha yaşandı bu arada biliyorsunuz. Ee, Dilan Polat'ın evine bir operasyon yapıldı.
Hı
Geçtiğimiz gün içerisinde neden operasyon yapıldı? Yapılan bu operasyonda kendilerinin asistanı olan Özbek asıllı Şule Hanımefendi'yi tespit ettiler ve kendisinin Özbekistan'dan iki akrabası gelmiş ve onların bir tanesinin dokuz ay önce turistik vizeyle geldiği, vizesi dolmuş olmasına rağmen hala burada kalmaya devam ediyor.
Şule Hanım.
Birinin ikametgahının dolduğu belirleniyor. Peki bu isimler neden oraya getirildi? Şu anda gözaltındalar, ifadeleri alınıyor ve ardından da zaten ülkelerine geri gönderilecekler.
Başka şeyler çıkacak Mehmet bu işten. Görünen o.
Evet, şu anda kolay değil yani MASAK'ın şu anda tespit ettiği yüz ismin e, dosyası şu anda savcılığa gitti.
Evet. Evet.
Önümüzdeki günlerde detayları konuşacağız. E, yani Dilan Polat'la ilgili de biliyorsunuz bazı iddialar var uyuşturucu yönünde.
Evet.
Onu da tam e, netleştiği takdirde onları da yine bu ekrandan konuşacağız.
Çok teşekkür ederim Mehmet.
Ben teşekkür ederim.
Demek ki kolay ekmek yokmuş.
Evet, aynen.
Yok yani en azından bu görülmüş oldu. Çok teşekkür.
Haram olunca da sonu gelmiyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
Böyle bitiyor.
Çok teşekkür ederim.